Aziz Türk milleti, bildiğiniz üzere işgalci Çin yönetimi ve Han göçmenleri bundan 8 yıl önce 5 Temmuz 2009 tarihinde Doğu Türkistan'da büyük bir katliam gerçekleştirdi. 26 Haziran günü Şaogan fabrikasında vahşice katledilen Uygur işçilerinin katillerinin cezalandırılmasını talep etmek için hükümet konağı önüne toplanan çoğu üniversite öğrencisi Uygur Türklerine karşı Çinli işgal güçleri Urumçi'nin cadde, sokak ve evlerine kadar girerek her yerde sistemli bir şekilde binlerce masum soydaşımızı vahşice şehit ederek tarihin en kanlı katliamını gerçekleştirmişlerdir. Urumçi katliamı olarak tarihe geçen bu kanlı olayda binlerce Doğu Türkistanlı soydaşlarımız şehit edildi. Ve bu süreçte gözaltına alınan veyahut da kayıp olarak bilinen on binlerce kişiden 8 yıl geçmesine rağmen hala haber alınamamıştır. Urumçi katliamından bugüne kadar herhangi bir gerekçe gösterilmeksizin tutuklanan gençlerimize kendilerine savunma hakkı dahi tanınmadan Çin mahkemeleri tarafından gruplar halinde seri bir şekilde idam edilmiş ve idam edilmeye de devam edilmektedir. 5 Temmuz 2009 yılından bu zamana kadar başta Yerkent İlişku'da 2014 yılı Ramazan ayında yaşanan yaklaşık 3000 kişilik katliam olmak üzere çeşitli baskın ve operasyonlarda yaklaşık 6000 Doğu Türkistanlı kardeşlerimiz de şehit edilmiştir. Bu katliamlarda şehadet şerbetini içen tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmetle yad ediyoruz.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Tekbir!
Urumçi katliamı üzerinden 8 sene geçmesine rağmen bu zaman zarfı içerisinde zalim Çin'in Uygurlara yönelik politikalarında ve yönetmenliklerinde bölge halkını her türlü vasıtalarla yok etme hevesi gittikçe artmaktadır. Dünyanın çeşitli ülkelerindeki iç kargaşalar ve savaşları fırsat olarak değerlendiren işgalci Çin, Doğu Türkistan'da Uygurlara yönelik başlattığı silahlı baskın ve operasyonlarına dini ibadetler ve kültürel sembollerin yasaklanması gibi icraatlarla giderek artan bir şekilde devam etmektedir.
Tekbir!
Tekbir! Tekbir!
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Zalim Çin, Doğu Turkistan'da ciddi bir şekilde din, dil, kültür, medeniyet ve sosyal alanlarda baskılarının şiddetini artırmıştır. Şöyle ki, dini içerikli kılık kıyafet giyilememesi, camiye giriş kartı olmadan girilememesi, Ramazan ayında memur, emekli, öğrenci ve 18 yaşın altındakilere oruç tutma yasağı, tarlada çalışanlara zorla su içirilip oruç tutmalarına engel olunması, internet ve sosyal medya kullanımının yasaklanması, 18 yaşın altındaki gençlere dini eğitim yasağı, cami yapımının yasaklanması ve mevcut olanların ise yavaş yavaş yıkılması, kapatılması, hac ve umre yasağı, tarla ve arazi gibi yerlerde namaz kılma yasağı, yurt dışı ticaret ve para hareketlerine el konulması, ticaret ile uğraşan Uygurların birçoğunun farklı bahanelerle işlerine engel olunması ve bir kısmının tutuklanması, zorunlu kürtaj uygulanması, hamilelik aşamasında olan birçok kadının farklı şekillerle çocuklarının düşürülmesi, üniversitedeki öğrencilerin sosyalist, komünist ve siyasi eğitime tabi tutulması, son yıllarda yurt dışında eğitim gören Doğu Türkistanlı öğrenci kardeşlerimizin tehdit edilerek öğretiminden uzaklaştırılması, Çin içerisinde ve Doğu Türkistan içerisinde şehirler arası seyahat, bazen de bir köyden diğer bir köye geçişler için güvenlik kurumlarından belge ve izin alınma zorunluluğu, pasaportları olanların pasaportlarının yenilenmesinin imkansız duruma gelmesi ve ellerinde silah olmayan masum insanlar yok nedenlerle ufak bir gerginlikle bile şiddetli bir şekilde kıyıma uğramaktadır. Çin'in vahşice soykırım planının bir örneği olarak Uygur insanının trafik ışık ihlali nedeniyle bile Çin trafik polislerince cadde ve sokaklarda vurularak şehit edilmesi her şeyi anlatmaya yetecektir.
Türkistan bizimdir, bizim kalacak. Türkistan bizimdir, bizim kalacak. Türkistan bizimdir, bizim kalacak. Türkistan bizimdir, bizim kalacak.
Doğu Türkistan'da artan baskılar ve katı politika nedeniyle hayatı tehlikede hisseden ve can güvenliği korkusuyla binlerce pasaportsuz soydaşımız kaçak bir şekilde on binlerce kilometre uzun mesafeyi aç ve susuz bir şekilde kat ederek başta ülkemiz Türkiye olmak üzere birçok ülkeye hicret etmeye zorlanmaktadır. Çin işgali altındaki Doğu Türkistan'ın 68 yıllık sürecinin en kötü günlerini geçirmekte olduğunu görmekteyiz. Bütün bu zulümlere rağmen Uygur Türkleri kardeşlerimiz akıbetlerinin ne olacağının bilincinde ve her türlü cezaya katlanarak çeşitli yollarla dilini, dinini ve milli kimliğini, kültür ve medeniyetini koruyarak yaşayıp yaşatmaya amansızca gayret göstermektedir. İşgalci Çin'in Doğu Türkistan'da yürütmekte olduğu bütün insanlık dışı icraatlarına rağmen Doğu Türkistan davasını savunan şahsiyetleri ve ülkemizde yaşayan Uygur Türk'ü kardeşlerimizi terörizm ile özdeşleştirme çabalarını nefretle kınıyor ve kendilerine iade ediyoruz.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Çin şiddet ve terörü fiili olarak Doğu Türkistan topraklarında uygulayan bizzat kendisi olmasına rağmen soydaşlarımızı terörist ilan edip bizleri davamızdan alıkoymak istiyor. Lakin biz sinsi Çin'in yapmak istediği bu çirkin oyunun farkındayız. Ve Doğu Türkistan halkı günümüzde Çin işgal gücünün terörist uygulamaları ve karşı karşıya oldukları asimilasyon ve yok edilmek politikasına karşı haklı ve meşru yollarla özgürlük mücadelesi vermektedir. Yürüdüğümüz kutsal dava bağımsız Doğu Türkistan mücadelesinden kesinlikle taviz vermeyeceğimizi korkmadan, caymadan, yılmadan, bıkmadan, yorulmadan, ümidi yitirmeden, daha fazla azim ve gayretle hür ve Doğu Türkistan'a kadar işgalci Çinleri Çin Seddi'nin ötesine gönderene kadar mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz.
Tekbir! Tekbir!
Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Doğu Turkistan davası bizim kutsal davalarımızdan bir tanesidir arkadaşlar. Oradaki soydaşlarımız biz biliyoruz ki zulüm altındadır. Ülkemizden giden heyetlere oradaki yaşanan acı olayları izah ederek ülkemizdeki bürokratların orada önlerine koymaktadırlar. Ve orada yaşanan acıları farklı bir şekilde gösterip bunlar burada teröristik faaliyetleri yapıyor diyerek kardeşlerimizi karalıyorlar. Biz bunun tersini olduğunu çok iyi biliyoruz. Oradaki zulmü çok iyi biliyoruz. Buradan Cumhurbaşkanımıza da sesleniyoruz. Başbakanımıza sesleniyoruz. Dışişleri Bakanımıza sesleniyoruz. Bizim istihbaratımız oradaki yaşanan tüm olayları gizli bir şekilde araştırıp gerçeği ortaya koymasını istiyoruz. Buradan heyetler gidiyor, Çin'in kontrolünde en güzel yerler gösteriliyor ama zulmün yaşandığı yerler gösterilemiyor. Bugün orada en ufak bir tezgahtaki birisine selam versen dahi korkudan sana karşılık veremiyor. Çünkü her an kontrol altındalar. Evet, biz orayla ticari ilişkiler kurabiliriz. Her ülkeyle kurduğumuz gibi. Yalnız soydaşlarımız ve din kardeşlerimiz ve onların davası asla göz ardı edilmemelidir. Ve oradan buraya gelen kardeşlerimiz birçokları zorluk içerisinde. Farklı muamelelere tabi tutuluyorlar. Amin. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin.
Amin.
Okumuş olduğumuz ayet-i kerimeleri dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eyle.
Amin.
Hasıl olan sevabı başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, önderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, pak ruhu şereflerine hediye ettik, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Cümlemizi Peygamber Efendimizin şefaatine nail eyle ya Rabbi.
Amin.
Peygamberlerin ilki olan Adem Aleyhisselam, zevcesi Havva anamızın da ruhu şereflerine hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Her iki peygamber arasında her ne kadar peygamber gelmiş geçmişse hepsi haktır. Hepsine iman ettik. Onların da ruhu şeriflerine ayrı ayrı hediye ettik, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Peygamber Efendimizin alinin, ashabının, ezvacının, etbaın, etba tabi'in, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn hazaratının cümlesinin ruhu şeriflerine hediye ettik, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Mezhep kurucusu imamlarımızın, cem ulemanın, sühelanın, şühedanın da ruhu şeriflerine hediye ettik, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Doğu Türkistan başta olmak üzere Urumçi'de ve tüm Turkistan dünyasında yüce dinimiz, vatanımız, bayrağımız için gözünü kırpmadan şehadet şerbetini içen tüm aziz kahraman şehitlerimize de hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasreten şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun da ruhu şeriflerine hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Doğu Türkistan'ımızın önde gelen tüm liderlerimizin de Osman Batur başta olmak üzere hepsine ayrı ayrı hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbil Alemin, burada ellerini açıp amin diyen başta şu küçücük yavrularımız, kardeşlerimiz olmak üzere onların da ruhları için, onların sabileri için de sen Doğu Türkistan'da ve tüm Turkistan dünyasında zulüm altında inim inim inleyen, çığlıklarıyla gök kubbeyi inleten kardeşlerimizi muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Onlara selamet ver ya Rabbi.
Amin.
Ayet-i kerimelerin yüzü suyu hürmetine Turkistan alemine birlik dirlik nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Kuvvet nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Kuvvet nasip eyle ya Rabbil Alemin. Bu birlikte beraber Haçlı ordularını zelil rüsvan etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Kardeşlerimizin öcünü alabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Yüce dinimizi yeniden tüm topraklarda payidar eyle ya Rabbil Alemin.
Amin.
Rahimin. Allah'ım sen buradaki birliğin hürmetine ülkemizin içerisindeki buhranı, kaosu, sıkıntıyı da bertaraf eyle. Ülkemizde de sıkıntı içerisinde olan kardeşlerimize selamet ver, birlik ver, onları da refaha kavuştur ya Rabbi.
Amin.
Hasbunallahu ve ni'mel vekil, hasbunallahu ve ni'mel vekil, hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nasir, gufraneke Rabbena ve ileykel masir.
Amin.